Bugün sizinle insan hakları ihlalleri konusunda hazırladığım yeni bir rapor e, hakkında konuşmak istiyorum. Rapor İnsan Hakları Kuruluşu A S T tarafından bugün yayınlandı. Siyaseten suçlu ilan edilen fikir işçilerinin, muhaliflerin, gazetecilerin, politikacıların, Kürtlerin, cemaat mensuplarının sıklıkla işkence ve kötü muameleye maruz kaldıklarına dair vahim haberler alıyoruz. Ee, hiçbir şiddet eylemine karışmadığı halde terörist muamelesi gören insanlar gözaltında, hapishanelerde, işkence ve kötü muamele sonucu yaşamlarını yitirmektedir. Bu sayı son dört yılda iki yüzü aşmıştır. Hükümetin insanlığa yönelik en büyük suç kabul edilen işkenceyi önlemeye yönelik hiçbir adım atmadığını görüyoruz. Tersine bu suçun sistematik hale gelmesinin önünü açtığını da görüyoruz. Ve işkencecilerin cezasız kalmasıyla, cezasızlıkla ve hatta terfilerle bunu görebiliyoruz. Belgeler ve tanıkların beyanları üzerinden, özellikle mahkeme tutanaklarına geçmiş bilgiler üzerinden işkencecileri ifşa etmeye çalıştım. Eylemler ve e, bu eyleme karışan işkenceciler şeklinde. Bu e, raporlar serisinin ilk bölümü oldu. İnanılmaz bir olay. E, dokuz Temmuz iki bin on dokuzda İstanbul ikinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından verilmiş gözaltında adam öldürmek, işkenceyle adam öldürmek suçundan müebbet hapis cezasına çarptırılmış Emniyet Müdürü Oktay Kapsız ve onunla birlikte üç polisin halen görevde olduğu bilgisini bulacaksınız bu raporda. Daha önce hiç ismi ifşa olmamış, özellikle on beş Temmuz iki bin on altıda General Akın Öztürk'e yoğun işkence yapan isimlerden birinin ismi deşifre ediliyor bu raporda. Hatta meslektaşlarının bile işkence anında yeter artık Elif dedikleri kişinin e, T E M Şube Amir Yardımcısı Elif Sümercan olduğunu ve onun hatta bu olaydan sonra terfi ettiğini görüyoruz. Umuyorum e, mağdur olmuş isimler bu konuda biraz daha cesur olur ve bu raporların yazılması konusunda daha fazla destek verirler ve e, insan hakları e, kuruluşlarına bu konuda güvenirler. Teşekkür ediyorum.